Herkese merhabalar. Bu videomuzda iki Mart Cumartesi günü Şok Market'e gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Her gün marketlere gelecek olan fırsat ürünlerden haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Quartz İç Cephe Boyası fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Quartz Tavan Boyası fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Polisan Pro Tavan Kestirme Fırçası fiyatı kırk dokuz T L doksan beş kuruş. Şefaf Silikon fiyatı yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. üç artı bir merdiven fiyatı dört yüz doksan dokuz T L. Şerit metre fiyatı yüz doksan dokuz T L. Çelik pense fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Kadın pijama takımı fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Kadın sabahlık fiyatı üç yüz elli T L. Kadın slip iki li fiyatı elli dört T L doksan beş kuruş. Kadın sırt çantası fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Kadın omuz çantası fiyatı yüz kırk beş T L. Robustech üç fonksiyonlu su pompası fiyatı bin dokuz yüz doksan T L. Robustech elektrikli boya tabancası fiyatı iki bin dört yüz doksan T L. Robustech duvar zımparalama fiyatı altı bin dört yüz doksan T L. Robustech kırıcı delici fiyatı iki bin dokuz yüz doksan T L. Robustech avuç taşlama fiyatı bin doksan T L. Tecnum derbeli akülü vidalama fiyatı bin beş yüz doksan T L. Organizerli kahvaltılık fiyatı yüz seksen dokuz T L. Vakumlu saklama kabı fiyatı elli dört T L doksan beş kuruş. Oval kahvaltılık fiyatı on iki T L doksan beş kuruş. Hamur leğeni fiyatı yüz dokuz T L. Vakumlu saklama kabı dikdörtgen fiyatı elli dört T L doksan beş kuruş. iki Li Natural Amerikan servisi fiyatı yüz yirmi beş T L. Çırpıcı, kaşık, kepçe, kevgir, spatula fiyatı yirmi iki T L doksan beş kuruş. Kaymaz raf örtüsü fiyatı doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Yui elektrikli gıda paketleme vakum makinesi fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Yüz havlusu fiyatı yetmiş dokuz T L doksan beş kuruş. iki Li el havlusu fiyatı elli dokuz T L doksan beş kuruş.
Kurulama havlusu fiyatı elli dokuz T L doksan beş kuruş. Tek bant terlik kadın, erkek fiyatı doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Kürklü ev botu fiyatı yüz on dokuz T L. Kumsal V I P Set Junior fiyatı üç yüz altmış dokuz T L. Kadın düğmeli pijama takımı fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Kadın gandal terlik fiyatı doksan dokuz T L doksan beş kuruş. Penti termal tayt fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Gezer kadın terlik çeşitleri fiyatı elli dokuz T L doksan beş kuruş. Elbise askısı altılı fiyatı otuz dokuz T L doksan beş kuruş. iki bin beş yüz gram Anadolu Mutfağı pilavlık bulgur fiyatı kırk yedi T L. iki bin beş yüz gram Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek fiyatı altmış sekiz T L elli kuruş. bin gram Anadolu Mutfağı baldo pirinç fiyatı elli beş T L. beş bin gram Anadolu Mutfağı pilavlık yerli pirinç fiyatı yüz yetmiş iki T L elli kuruş. beş kilogram piyale un fiyatı yetmiş dört T L elli kuruş. Ramazan erzak paketi fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. iki yüz yirmi gram Müslümoğlu fermant sucuk fiyatı seksen T L. yüz gram Müslümoğlu dilim kavurma fiyatı yetmiş iki T L. dört yüz gram Bizim Vatan domates salçası fiyatı on beş T L doksan beş kuruş. altı yüz gram cevizli baklava fiyatı yetmiş dokuz T L doksan kuruş. on litre saka su fiyatı otuz beş T L. iki buçuk litre Didi şeftali soğuk çay fiyatı yirmi dokuz T L elli kuruş. Mis meyve nektarı fiyatı yirmi iki T L elli kuruş. Üçlü eti Benimo fiyatı otuz dört T L doksan kuruş. Üçlü Ülker Taç Kraker fiyatı yirmi bir T L elli kuruş. Ülker Petibör fiyatı otuz bir T L elli kuruş. üç yüz elli gram Mis Mihaliç peyniri fiyatı seksen altı T L doksan kuruş. bir kilogram Mis tam yağlı süzme beyaz peynir fiyatı yüz dokuz T L elli kuruş. iki bin beş yüz gram Mis yarım yağlı yoğurt fiyatı altmış üç T L elli kuruş.
bir buçuk litre mis yarım yağlı ayran fiyatı fiyatı yirmi sekiz T L elli kuruş. bin gram Deren Rize çay fiyatı seksen dokuz T L elli kuruş. iki yüz elli gram Ülker Bizim kase margarin fiyatı yirmi beş T L. Pantene şampuan fiyatı yetmiş T L doksan kuruş. Pantene saç kremi fiyatı yetmiş T L doksan kuruş. on iki Li Comfort tuvalet kağıdı fiyatı kırk yedi T L doksan beş kuruş. altı L Comfort kağıt havlu fiyatı otuz beş T L elli kuruş. on adet sera pişirme kağıdı fiyatı yirmi dört T L doksan kuruş. on iki adet sera çöp torbası fiyatı on üç T L doksan kuruş. Hoover siyah cam ankastre set fiyatı on bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Onvo kırk üç Full H D Android Smart L E D televizyon fiyatı altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Altus uydu alıcılı Smart L E D televizyon fiyatı altı bin dört yüz doksan dokuz T L. Altus çift kapılı buzluklu numara Frost buzdolabı fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Altus çift kapılı numara Frost buzdolabı fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Philips Speedy Pro dikey şarjlı süpürge fiyatı yedi bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Philips Türk kahve makinesi fiyatı bin sekiz yüz seksen dokuz T L. Philips Airfryer X Large fiyatı dört bin yedi yüz doksan dokuz T L. İncelememizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok fırsat ürünlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.